Elbette sadece Türk Dışişleri Bakanlığı'nın kınama açıklaması, takipteyiz açıklaması değil. Dünyanın dört bir yanından İsrail'in bu haksız müdahalesi, haksız saldırısı karşısında tepkiler var, protestolar var. İstanbul, Ankara'nın yanı sıra İtalya, Almanya, İngiltere, Fransa, İspanya, Yunanistan gibi birçok Avrupa ülkesinde dün akşamdan bu yana binlerce kişi sokaklarda, hatta İtalya'nın en büyük işçi sendikası genel grev kararı aldı.
İsrail donanmasının uluslararası sularda küresel Sumud filosuna müdahalesi, gemileri zorla alıkoyması dünya genelinde tepkiyle karşılandı. İstanbul'daki eylemlerin adresi Beşiktaş'taki İsrail Başkonsolosluğu önüydü. Levent'teki Barbaros Hayrettin Paşa Camisi önünde toplanan eylemciler Gazze'ye selam, direnişe devam sloganlarıyla başkonsolosluk önüne yürüdü.
Hamas'a selam, direnişe devam.
Sarıyer'deki ABD Başkonsolosluğu'yla Ankara'daki ABD Büyükelçiliği önünde de yüzlerce kişi toplandı. Türkiye ve Filistin bayrakları sallayan grup Hamas seninleyiz yazılı dev bir bayrak açtı. Avrupa'da da eylemler vardı. Almanya'nın başkenti Berlin'de düzenlenen eyleme yüzlerce kişi katıldı. İsrail güçlerinin Sumud filosuna saldırısı ve Almanya'nın İsrail'e desteği protesto edildi. Berlin'in ana tren istasyonu içerisinde başlayan eylem polisin gelmesiyle garın dışında sürdü. Polis bazı göstericileri gözaltına aldı. İngiltere'nin başkenti Londra'da bir araya gelen eylemcilerse Başbakan Starmer savaş suçlusu pankartı taşıdı. Ülkelerinin İsrail'e verdiği desteği protesto etti. Yunanistan'daki eylemlerin adresi ise Atina'daki Dışişleri Bakanlığı binası önüydü. Eyleme yaklaşık 1500 kişi katıldı. Filistin'e özgürlük sloganları atıldı. Yunanistan muhalefetindeki sol partiler de filoya yapılan saldırıyı kınadı. Fransa ve İspanya'da da yüzlerce eylemci İsrail'in Sumud filosuna müdahalesine tepki için sokaklara döküldü. İtalya'da ise binlerce kişi başkent Roma'nın yanı sıra Torino, Milano ve Napoli kentlerinde İsrail müdahalesini protesto etti. Napoli'de öğrenciler merkez tren istasyonunda rayları kapatırken Roma'da göstericiler trafiği bloke etti. İtalya'nın en büyük işçi sendikası İtalya Genel İş Konfederasyonu da Sumud filosuna yapılan müdahale sebebiyle bir günlük genel grev kararı aldı. Latin Amerika'dan da İsrail'e tepki yükseldi. En dikkat çekici tepki Kolombiya'dan geldi. Sosyal medya platformundan yaptığı açıklamada Devlet Başkanı Gustavo Petro, filodaki iki Kolombiyalı'nın gözaltına alınmasının ardından İsrail'in tüm diplomatik heyetinin sınır dışı edilmesi